Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir Support Xin Zhao videosundan karşınızdayım. Umarım video olarak çıkar. Çünkü artık gına geldi. Biraz Xin Zhao Support denedim. Abi hani olmayınca olmuyor gerçekten. Video çıkmak istemiyorum deyince çıkmıyor ya. Gerçekten çıkmıyor yani. İnşallah ADC biraz iyisindir de. Yani şunları bir ezeriz ya. Yapma. Bedava hasar yeme işte. Oy oy. MF'cim iyi misin kankam? Ben anlamadım ki. Bir garip bir şeyler oldu. Ya çözemedim. Sana bay bay. Orada gerçekten ne yaptım bilmiyorum. Orayı keserim büyük ihtimal. Faillediğim yeri. Çık geri. Çık geri. Çık. Abim çık işte çık. Abim şaka mısınız ya? Bay bay. Bay bay. Karşıda Jungle Mundo var ha. Olur olur yeriz. Hiç sıkıntı yok. Mundo ile işimiz yok bizim. Onu vur bir tane. Heh güzel. Helal lan. Aslan parçası yapıyorsun bu sporu ha. Gel. Neyse. Ne yapıyorsun?
Kankam, sen kule altında dursana yine. ADC'cim biraz sarhoş galiba. İçmiş biraz, ondan sonra oyuna gelmiş. Sıkıntı yok. Yine 7 kill'in 5'inde katkımız var. Bu güzel bir şey. Şunu alalım. Bir tane de pot almak istiyorum. Ne olur ne olmaz bulunsun çantamızda. Madem 50 gold'umuz var. Harcayalım. Parayı dibine kadar vuralım. Bunu bu sefer atacağım kanala. Daha yok yani. Abi gına geldi sabahtan beri. Dükkanla ilgilenmem lazım. Biraz işlerim var dükkanda. Onları halletmem lazım. Ama yok ya biri AFK kalır ya biri bilmem bir şey yapar. Sen bir yat aşağı. Sen bir yat oğlum aşağı. Max ADC kanka, sana dalmadım diye mi bunu yapıyorsun? Yani kalkanı kendine verdin. Biz bir mide doğru gidelim mi ya? Burada iş çıkmayacak. Bir mide doğru yol alalım. Onun şeyini attırsana be. Geri mi çıkacak? Hepiniz gelseydiniz ya. Alabilir miydin? Hepimizi. Orada ince espriyi anlayanlar takip aldı bence. Bence aldılar yani. Takibe bir abone ola tıkladılar ya. Dediler ki bu kardeş cihazımız da bir böyle 1000 aboneye doğru çıksın. Yani Ama hiç sıkıntı yok. Bir pırıltı almam lazımdı ama ya. O pırıltıyı erken aşamada çıkmak istiyorum. Bay bay. Bay bay canım. E, Z gelecek mi buraya? Neyse biz gidelim. Yine Zed'e doğru. Gidelim Zed'cim, geliyorum. Şöyle şunları bir yiyelim de. Ne olur ne olmaz. Ama bunlar neyse, geliyorum oraya geri. Bay bay. Rakip ikiledi. Rakip ikiledi. Şuradan bir plate gözüm vardı az önce. Şimdi almak istiyorum. Şurayı da hadi ama. Z gelme. Bir tane plate. O plate almayacak değil mi? Aldı mı? Güzel aldı. Şöyle bir hızlıca base'imizi atalım. Kararmamızı alalım. Sonra şuradan şunu aldık pırıltıyı. Muhteşemiz. Muhteşem. Süperiz. Süper. <clears throat> Takım vurdurmaya devam. Yani ben daha ne yapayım support Xin Zhao'yla ya? Ha? Yani elimden benim adım neydi lan o laf? Benim adım budur. Elimden gelen şudur mu? Yok, ismi şeyi unuttuk. Hiç önemli değil.
Bir rakip katledildi. E şey atacaksın mı? Bay bay. Bay bay canım. Güle güle Zed'cim. Morgana geliyorum. Morgana. Tamam. Al ADC. Onu da al. Al aslan parçası al. Daha ne yapayım ben bu ADC'ye ya? Ellerimle killeri veriyoruz. Gel buraya. Gel buna, gel buna. Ya da neyse zorlamayalım ya. Bunun ultisi var. Güzel. Ama ya, ama ya. Üzdü. Bu beni bayağı bir üzdü. Neyse hiç önemli değil. Şimdi Zed'e gittim ki Zed bize gelmesin. Bu sayede ne oldu? Zed'i uzak tuttuk lane'imizden. Morgana'ya shutdown'u verdik. Shutdown. Yani bütün ekstra goldlarımız Morgana'da. Sıkıntı mı? Bence sıkıntı. Karşıdan yani Mundo'dan korkuyorum ama en çok da Morgana'dan korkuyorum. Yani çünkü bir stun'a gidiyoruz ya. Daha nasılsınız? Göstermek istemiyorum kendimi derken gözüktük mü?
Sen bir çık ya. Bay bay. İlk kuleyi almak istiyorum, Gold'unu. Sen ne yapıyorsun acaba? Bak, benle mi savaşacaksın? Mundo hayırdır? Mundo, 10 tane kilim var. Mundo. Mundo. Neden izliyordun?